Evet.
Arkadaşlar bugün video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz.
Ben yaşlı dede gibi davranma, otur geç ya. Biliyor musunuz bugün bayram. Verin lan harçlığımı. Harçlığımı ver. Ya canım sıkılıyor. Ne yapsak?
Bilmem.
Maç yapak mı?
Tamam arkadaşlar, maç istiyorsanız arkadaşlar şuraya basacaksınız.
Maç istiyorsanız like atın.
Evet arkadaşlar, öbür video gelecek. Öbür video gelmesini istiyorsanız 15 15K 15 milyon like atın.
Belki öbür videoda ben olmayabilirim. 15 milyona var. 15 tane like atın.
15 like atın, tamam mı? Karıştırdım, bana şey yapmayın. Karıştırdım, tamam. 15 like atın. İstediğiniz gibi abone de olabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. <laughs> Tamam. Biz şimdi başlıyoruz maç videomuza. Önce şunları hazırlayalım.
Ben bunu izlerim abi.
Hadi gel. Şimdi
Bak Fernando Muslera. Fernando Muslera telefonumda.
Siz ona pek takılmayın. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar küçük topla oynayacağız. Arkadaşlar küçük topla.
Topumuzu gösterelim. Bak arkadaşlar, videomuza dalga geçmeyin, tamam mı?
Mustafa seni gösteriyoruz işte.
Şu. Dalga geçmeyin.
Yani küçük top oynuyoruz ki.
Arkadaşlar, Arkadaşlar reziliz.
Büyük top olursa burada şeyler kalır
Daha yeni video çekmeye başlıyoruz. Çocuğuz hem de. O yüzden dalga geçmeyin lütfen. Enes Batur izliyorsa Enes Batur'cum lütfen dalga geçmeyeceğim. Tamam.
Kalelerimizi biliyoruz zaten değil mi?
Evet biliyoruz. Başlayalım o zaman.
Başladım ben.
Yüzlerimizi gösterelim.
Ben başladım tam. Şuradan başlatıyorum, ortadan. Okey.
Önce yüzümüzü göstererek.
Benim adım Muhammed İslam Önal.
Benim adım Muhammed Mustafa Taşçı.
Hayır ya.
Evet.
<laughs> Buraya gir.
Başlıyoruz. Hadi başlayalım İslam.
Başlattım. Arkadaşlar beni pazara gönderdi haberiniz olsun. Ben bunu yeneceğim.
Biraz iğrenç oynuyor ya. Biraz.
Ah. Hayır ya. Hadi. Mustafa hadi.
Hadi Mustafa.
Bırak, bırak. Mustafa gol attı 1-0. Topu görsün. Ah. Ay.
Ya 1-0 yeniyorum.
Ben mi yendim?
Gol. 1-1. Ya da gel ya, futbol oynamıyor. Böylesine hoş akıl. Arkadaşlar gelin ya, normal oturak ya.
Tamam, futbol oynamıyor. Arkadaşımız belli değil zaten. Telefona niye bakıyorsun?
Canım istedi.
Ama biz burada video çekiyoruz değil mi?
Ne diyecektim lan?
Gelmek istiyorsanız söyleyeyim evimi. Söyleyeyim mi?
Ne?
Gelmek istiyorsanız size evimin adresini söyleyeyim. Kelebekler Mahallesi. Numaramı söyleyeyim. 544 50 60 70 80 90. Ben böyle koydum.
Arayayım mı lan buradan birisine?
Evet, arıyor.
Kimi arayayım sen? Ablamı arayayım. Yok, annemi arayayım. Oha!
Aa Mustafa sen öyle dur. Bak o şarkı şey yapınca.
Lan ne bakayım? Mustafa bak, benim sevgilim var.
Özür dilerim. Hani
Eylül.
yalancı.
Gerçek bak. Burada bir sürü kız var. Şaka lan. Ablamın telefonuydu ya. Ablamdan kalan tüm numaralar burada. Arkadaşlar ya. Oğlum çok sık. Ne yapıyorsun lan?
Ya Emir.
Burada Eymen ne dedim.
Tamam, özür dilerim. Evet.
Bugün bayramda ne yaptınız lan?
Arkadaşlar elimi öpün, harçlık vereceğim ha.
Veys atak mı?
Neydi?
PUBG falan.
Neyse atamayız.
Neden? Neden?
Telefon orada. Arkadaşlar bunun kafası biraz deli.
Bir şey olmaz.
Ne çekelim?
Valla.
İslam seni izliyorlar bu arada.
Bana ne?
Siz ona bakmayın. O kendisi utansın, görsün bu videoyu.
<laughs> Ne yapıyorsun gerizekalı? Kimse abone olmasını istemiyor. Yapma, ses çıkartma Mustafa. Bırak.
Evet, şimdi sizinle yapsak.
Onu sat.
Telefonun içine Bak bak.
Beni görmüşsünüzdür. Short videolarda beni görmüşsünüzdür zaten.
Beni de.
Şu
Bak. İzle.
Mustafa. Mustafa abi gel.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Bakamam.
Bak.
Bir video çekiyorum. Arkadaşlar özür dilerim şu manyağın yüzünden.
Ya bir telefon dur ya.
Mustafa bir gelir misin?
Hayır. La la lay lay la lay lay.
Ne yapsak? Arkadaşlar şimdi
Bırak lan telefonumu. Bu benim telefonum. Bebek telefonum.
Evet, bebek telefonu.
Kardeşimin 2 dakika işi çıktı, gelemez.
Aga. Aga be.
Arkadaşlar kardeşimin 2 dakika işi çıktı, gelemez.
Selamun aleyküm. Aleyküm. Ne oldu lan?
Ne çekelim? Ya bir düzgün video çekemedin ya.
Ben mi çekemedim sen mi Geriz?
Oynam benim de çekmiyor ki.
Keles.
Çekelim bir.
Keles.
Pişti oynamayı biliyor musun? Onu oynarken video çekelim. Onu oynarken.
Arkadaşlar onu oynayacağız şimdi.
Ben de oynarım.
Arkadaşlar özür dileriz hep sizi rahatsız ettiğimiz için. Çok özür dileriz.
Videodan sonra ben de oynayacağım, tamam mı?
Yemin ederim sizden çok özür dileriz.
Gerizekalı.
Kartlarımız burada. Şurada oynayak da görsünler.
Okey. Gelin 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 uçun. Şunu. Şuraya koysak.
Nasıl görsünler geri?
Dur bir dur. Şöyle yap. Dur bir. Hayır dur bir düzelteceğim.
Ondan bizde de var.
Aferin size.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar rahatsız ettim şimdi.
Üf ya yanlış taktım arkadaş.
Ya bir kameraları hazırlayamadım.
Ya şurada kamerayı unuttuk.
Evet. Neyse. Kameraları takmamıza gerek yok.
Ya yan taraftan görünmüyor. Yanlışlıkla bir tane kameraya şey yapmışız. Yani normalde 3 tane kamera koyacaktık.
Bu ne oğlum ya? Evet.
Bir tane kaldı yani. Öbürleri evde kalmış.
Evet. Öbürleri.
Yani başka yerde çekiyoruz biz şu an.
Evet. Biz şu an Konya'dayız.
Ya öbür şey, evin numarasını falan verdik. Orası da gerçek adresimiz bizim.
Evet.
Nasıl koyacağız lan biz bunu?
Evin numarası şeyin adresini verdim ama biz şu an Bursa'dayız. Konya'dayız yani. De nasıl yeri nasıl görsün geri zekalı.
Ha?
Yeri nasıl görecek?
Görmesine gerek yok, normal oyna. Dön.
Yok oğlum görsünler ya.
Nasıl görecekler lan? Aa böyle çık bir çık. Oradan bir çık. Ver onları bana.
Düzelt bunları. Hayır ya, çalıyor bir de ya.
Ya.
Arkadaşlar. Dum tek tek dum tek.
Şuraya koy, şuraya.
Ya bir türlü yapamadık.
Tam şurada dursun.
Ama gene yeri görmüyorlar. Ben yer görmesi için yapıyorum. Hep.
Tam şöyle olur. Şöyle vallahi billahi olur.
O nasıl duracak peki?
O zaman şey, şu telefon koyma şeyini ver.
Öyle hiç durmaz. O yukarı gidiyor. Mustafa bir iş bilmeden yapma ya. Mustafa yere koy tamam ya. Bakayım mı?
Özür dileriz arkadaşlar.
Özürünle başlatma.
Çok özür dileriz rahatsız ettiğimiz için. Bir doğru düzgün video çekemiyoruz.
<laughs> Ya yukarı da çıkmıyor ya. Tamam böyle yeter ya. Hadi.
Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Ben de geçeyim değil mi? Şuraya otur da görsünler seni.
Beni görüyorlar.
Şuraya otur.
Hayır ya bir git.
Beni görüyorlar. Tamam ya.
Arkadaşlar üst komşu olduğu için.
Ben de çekeceğim. Çekineceğim. Ben de geleceğim.
Emin hayır.
Geleceğiz.
Babama söylüyorum.
O kulaklığın çok güzel.
Anladım.
Ben karıştırsam bu sefer.
Ben karıştırdım ki.
Azıcık da ben karıştırayım.
Hayır ya Mustafa ne yapıyorsun ki ya? Çalma sen de.
Merhaba.
Oha bir tane daha burada var, ver onu. Anne diyeceğim bu arada.
Tamam tamam.
Babana da diyeceğim.
Özür dilerim.
İkisine de diyeceğim.
Ama bu annemin telefonu.
Bana ne diyeceğim? Ne arıyorduk lan biz? Ha doğru ya, dur.
Hadi İslam. Hadi İslam.
Dur be.
Ya çalmışsın ya. Burada annene derim bir tane daha çalırsa. Burada annene diyeceğim.
Şaka lan. Şaka şaka, bak içinde yok. Dokun bir. Dokun. Dokun. Şaka yaptım lan şunlara. Şöyle yaptım, şöyle yaptım. Vallahi yok. Bir doğru düzgün video çekemedik ki. Puh, içine. Hadi.
Tamam hadi başlıyoruz. Azıcık geride dur. Hadi. Azıcık geride dur diyorum ya.
Arkadaşlar beni göremiyor.
Ne yapıyorsun la?
Gölgeye kaçıyorum. Heh. Tamam.
Gas fokka. Hokka.
Hareket etmezsin.
Hadi. Ben başlıyorum.
Oğlum sen bittin lan sen. Bak kopya çekiyor ya.
Hadi. Benim bu arada el değiştirin var bu arada.
Benim de var. Atayım mı?
Bende yok. Hadi oyna. Hangi renksin?
Yok ya.
Hayır oynadın artık. Öyle bir şey. Hangi renk? Ha?
Yeşil. Oğlum sülaleye bak lan.
Oyna hadi. Hokka. Hokka. Hokka.
Anladım. Arkadaşlar bakın sülaleme bakın.
Hepsi sarı. Çünkü benden çıktı. Hadi oyna.
Sülaleme bakın. Bir sürü sarı.
Hadi. Hokka. Hadi.
Yemin ederim yok ki bir şey.
<laughs> Dokuzun da mı yok?
<laughs> Dokuzum da yok.
Ha bunu sen attın. Bendeydi sıra. Haş haş hokka.
Renk değiştirsin hadi. Sarı yap, sarı sarı lütfen.
Sarı. At. Amsterdam. İlk kart çek lan. Ki al şunları.
O.
Hadi.
Hadi.
El değiştirme attım Mustafa.
Kapı.
Dört kart çek. Geldiler. Değil mi? Tamam, kapat kapat kapat.
Arkadaşlar görüşürüz.